Üçüncüsü ise bahsettiğimiz dijitalizm. Bu nedir? İşte aynı yaşlılar bir şekilde dijital olamıyorlar. Yani baktığınız zaman hep manuel kullanmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani ben de mesela bir yaşlı olarak diyeyim, kağıtla uğraşmayı seviyorum.
Estağfurullah. Hı.
Dijitalden okumuyorum ama benim kızım dijitalde okuyor her şeyi. Senin çocuklar da öyledir mesela.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bizim gibi insanlar dijitale ayak sağlayamayacağı, uyduramayacağı için bir an önce dijitalizmin hızlı bir faktöre ihtiyacı vardı. Bu faktörün ismi şu anlık koronavirüsü diye bir virüsle geldi. Bununla birlikte bu dijitalizm hızlı bir şekilde hayatımıza girecek ve yaşlılar dediğimiz kısım artık bunun yaşı aşağıya doğru da düşecektir. Buradan söylüyorum, yani bakın göreceksiniz 40'lara doğru inmeye başlayacaktır. Çünkü yeni bir nesille birlikte bu sistemi yani olabildiğince çalışır hale getirmeleri lazım.
Korona ile birlikte mi 40 yaştan bahsediyorsunuz?
Ya şöyle.
Tabii tabii ben koronayla birlikte diyorum.
Korona.
Şey izleyeceksiniz, göreceksiniz. Yani şu haberleri alırsanız şaşırmayın. Yaş sınırı işte 60 üstü, 65 üstüydü. Ya 40'a doğru, 50'ye doğru inmeye başlayacak o.
Hiç.
Belki yeni bir mutasyon olur.
O evet, ben de onu soracaktım çünkü.
Mutasyonsuz zaten ol. Hayır, bu şunla şu anda mutasyona
Evet.
Çünkü Çin temizledik, sıfırladık diyor ya,
gerek yok.
Evet.
hani burada Çin'den başladığına göre bu nasıl bir öngörüde bulunacağız? Onun için soruyorum gerçekten.
Yani Çin'deki konu şunun üzerine Beyza. Yani Çin bugün bunu temizledim diyebilir. Kaç milyar insan var? 1,5 milyar insan.
Hı hı.
Şimdi muhakkak ve muhakkak yeni bir şey gelir oraya. Yoksa tüm Çin azalan bir dünyada egemen olur. Buna kim izin verecek? Bak basit bir sağlama yapalım. Kimse izin vermeyeceği için ya mutasyona uğrar orada bir daha veyahut da ya bu sefer de kuşlar işte pislemişlerdi de masanın üstünde bir şey vardı da filan diye yeni bir hikaye yazılır.
Yine oradan gelir.
Bunların hepsi hikaye.
Yok değil mi? Evet.
Evet.
Buyurun.
Şimdi bak ben yıllardır bir şeyin kavgasını veriyorum. Özellikle yaptığım bir şey. Çok güzel bir yere geldin. Yaşlar bir hafıza. Modern kapitalizmin, paganizm kitabı bunu anlatıyor. Cadılık kitabı bunu anlatıyor. Kaç, 2000 kaçlardan beri yazdığım kitaplar. Burada çok önemli bir şey var. 2012, 2016. Korona gelmiyor değil mi oradan? Şimdi çok yaşa.
Çok yaşa diyelim. Evet.
Şimdi bu şöyle bir durum var. Kapitalist sistem evet bu dediğini yapabilmek için insanın doğayla ve doğasıyla alakasını kesmesi lazım. Burada en büyük savaş bu. İnsanın doğayla alakasını kesmek kendi doğasıyla, yani belki 10 yıldır ve bunun karşısında durabilecek tek şey hafıza. Bir, yaşlıların hafızası çok doğru.
Evet.
İki, masallar.
Bakın masallar, öyküler, efsaneler, gelenekler, bunlar bizim her şeyimiz. Bunlar başka bir dünyanın mümkün olduğunu gösteriyor. Bunlar aslında kapitalizmin, global kapitalizmin yaratmaya çalıştığı düzene karşı koyuyor. Yoksa masalı ben niye yazdım?
Bir saniye, masalcılar hedef alınıyor. Değil mi?
Pardon.
Hayır, yani seni tenzih ederim, onu kastetmiyorum.
Heh.
Ama söylediği bize bunu göstermiyor ama masalcının anlamı şimdi ortaya çıktı.
Tabii.
Yani bence
Masalcılar hedef alınıyor.
Kesinlikle bu hafıza hedef alınıyor.
tarihle, bak
Evet.
Bakın siz
şimdi benim burada söylediğim hafıza yalnızca o değil.
Yani masalcı okurları bilir ne demek istediğimi anladı şu anda.
Bak nasıl bir şey biliyor musun?
her şey hafıza ama bu aktarım yoludur sözlü kültür.
Evet, evet.
Sosyal yaşantının aktarım hali.
Siz de okuduğunuz için ne demek istediğimi anladınız.
Evet.
Evet ama bu bizim geleneğimiz, göreneğimiz, her şeyimiz bunların içinde dahil.
Buyurun.
Bak artık insanlar şey olmuyor, bayramlaşmıyor diyoruz, şu yapmıyor. Çünkü bir dijital yalnızlık içinde insanlar, bir dijital ıssızlık diyorum buna ben Instagram altlarında.
Evet.
Bir dijital ıssızlık içinde insanlar artık sosyal şeylerini indirdi. Yavaş yavaş şimdi yeniden bir doğal yaşamı keşfediyoruz aslında.
Tam keşfediyorduk.
Korona ile. Tam yok yok şimdi keşfedeceğiz aslında. Hani bizim yaptığımız ne yanlıştı? Plazalar.
Hı hı.
Bakın plazalar geçen gün posta.com.tr'de yazdım. Plazalar yaşam yeri değil artık. Yani bunu keşfediyoruz. Yaşam yeri daha dışarıda. İnsanlar plazaya gitsem demiyor. Bir dışarı çıksam da parkta dolaşsam demeye başladı.
Plaza dediğin AVM mi?
Plaza iş yapılan plazalar.
Evet, plazadayım ben.
Plazada çünkü bütün gün.
Evet ama bugün tartıştık. Alt katlarda olduğu için pek etkilenmiyor.
Ben en üst kattayım.
İşte en üstte yeni taşındı.
Hayır, alt katta değil. Evet. Ha. Öyle mi?
Yeni taşındı daha tekillik diyor, singularity falan demiyor.
Yani işte 2 sene oldu. Evet.
Şimdi empati falan kurmuyoruz. Yani bunu yavaş yavaş öğrenmeli insanlar. Yoksa başka türlü karşı koyamaz. Ben diyorum pazar günü İstanbul'u gezin, bir tarihi esere gidin ki bir cami avlusunda vakit geçirin ki bir başka dünyanın mümkün olduğunu görün.
Evde kal süreci geçtikten sonra evet biz Ayasofya'ya gidemedik.
Hatta Ayasofya deyip durdum. Evet.
Gidemeden şimdi evde biz artık.
Evet, Ayasofya bizi bekliyor inşallah başka bir zaman.
İnşallah bu süreci atlattıktan sonra.
Yani ama yavaş yavaş farklı bir toplum yaratılıyor. Bir algı yönetimi yapıyor. Bu arada algı yönetimi derken bir parantez açmak istiyorum. Bu tür olaylar korona gibi bazı algı yönetimlerine çok açıktır. Devlet düşmanı kimler olduğu belli zaten. Hangi harfle başladığı belli. Bu tür hesaplardan size çok şey gelebilir. Ne olur bunları aldırmayın. Bir yıl dedikodu yayılır. Bu morali bozmak, panik havası yaratmak, hatta ve hatta insanları sokağa çekip hastalığın yayılmasına da neden olmaya yönelik olabilir. Bütün bu algı yönetimlerine dikkat edin diyorum. Parantezi kapatıyorum. Yani onun için bu dijital dünyanın yaratılmaya çalışan dijitalizmin, bugün senden aldığım terimle ne olduğuna bakalım. Evet, yavaş yavaş bunu öğrenip buna göre ne yapacağımızı görelim.
Evet. Yakın zamanda hani bunun da haberini verelim mi? Dijital Distopya diye bir kitap hazırlıyoruz Erhan'la.
Ya.
Bakalım bitirirsek kaç yılda biter?
Erhan'a sormak.
Masalcıdan sonra
Masalcıdan sonra. Tamam.
Masalcının bitmesine çok var mı?
var.
Bu arada Instagram'daki masalcı hayranları grubunun o kepsini gördünüz mü?
Bu birkaç ay var. Gördüm, gördüm.
<laughs> İşte bu kare yaşanmıştı,
Evet ya. Beni çok zorluyorlar.
Evet.
Masalcı 2 ne zaman bitecek? <laughs> Ben de güldüm.
Bu arada bir şey de söylemek lazım.
Orada gülmekte kendimi tutuyordum ama buyurun.
Bak söyleyebiliyorsun.
Evet, çünkü koli bandı tehdidi var.
Evet. Evet.
Şimdi bir de şöyle bir olay var. Virüs tehlikesine ilk ne zaman biz virüs şeyiyle tanıştık? Virüs saldırısıyla. Dan Brown'un romanıyla.
Evet.
Cehennem'le Mayıs 2013.
Yazar romanı diyor.
Tabii.
Biz filmi diyoruz. Görüyorsunuz değil mi?
Tabii.
Evet, Masalcı'nın filmi çıkınca filmi diyeceğim. Çıkmıyor ama. O romanla tanıştık ve roman neredeydi? Yere batan sarnıcından bir virüs dünyaya yayılıyordu. O günlerde konuşulan konu neydi? Virüs, transhümanizm, öjenizm.
Evet.
Bunları bir anda yaydı. Demek ki adım adım geliyor. İşte Ertan 2020'de salgın geliyor diyebildi. Bir takım izleri vardı çünkü ortada.
Dedi, evet.
Aslında daha da komik. Ben Dan Brown'dan öncesini buldum geçen gün. YouTube'da bir film var, İstanbul Dehşet İçinde diye. Ayhan Işık rahmetli başrolde.
70'lerden 60'lardan.
İstanbul'da salgın yaratıyorlar.
Evet.
Filmin konusu o. İstanbul'a mikrop atıyor.
Dan Brown'dan önce.
Dan Brown'dan önce. 1960'lı yılların siyah beyaz filmi. Ve evet diye bir film.
İstanbul dehşet içinde.
Neyse yani bu bize yavaş yavaş normalize olarak her zaman bekleyerek getirildi.
Şimdi burada bir şeye söylemek lazım. Şimdi sevgili dostlar, bu virüs meselesi veya dünyadaki bir epidemik hikayenin, yani dünya devamlı bununla karşı karşıya geldi. Yani şimdi şöyle bakacaksınız.
Evet, tarih boyunca o.
Bir kere bunu unutmayın. Dünya her yüzyılda bir büyük bir epidemiyle karşı karşıya gelir. Yani 1918 işte bahsedilen ünlü İspanyol gribi ve nereden baksan 50 ile 100 milyon arasında insanın öldüğü söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi karşınızdaki canlı da yaşamak istiyor.
Evet.
Yani normalde.
Direnç gösteriyor.
Yani şimdi bir virüsü kaptığınız zaman virüs de ölmek istemiyor aslında.
Hı hı.
O da sizle birlikte yaşamak istiyor. Fakat virüsün en büyük tehditlerinden bir tanesi ölüm riskini gördüğü anda çoğalıp dağılmaya başlar. Bu canlıların var olma yapısıyla aynıdır. Yani üreme devam ediyorsa bakacaksınız ki o zaman yayılma devam ediyordur. Eğer ki üreme yoksa uzun yaşam diye bir hikaye vardır. İnsanlarda da böyle. Şimdi buradaki konu şu. Erhan'ın bahsetmiş olduğu yerden alıyorum.
Dünyada ilkin Çanakkale Savaşı'nda, yani kayıtlı yere geliyoruz. 1492'den bahsetmiyorum. Daha yakın ve kayıtlı yerde. Tavistock'la birlikte Çanakkale Savaşı'nda bu virüsle ilgili çalışmalar yapıldı. Kimler yaptı? İngilizler yaptı. Fransızlarla birlikte. Ardından 918'de Amerika Birleşik Devletleri 1941'e kadar, yani Roosevelt'e kadar, ki Roosevelt bunu onaylamıştır. Burada Roosevelt'in onaylamasıyla birlikte Fort Detrick'te laboratuvarlar oluşturulmuştur biyolojik savaşla ilgili. Böyle bir savaş dünyada hep vardır. Yani kimse çıkıp ya ben bu virüsü biliyordum, işte ben de söylemiştim filan diyemez. Yani bunu nasıl bir şey biliyor musunuz bu? Deprem olacak ben de söylemiştim filan, yok öyle bir şey. Yani bununla ilgili işte Dan Brown yazmış, Erhan'ın dediği gibi.
Ya Dan Brown toplumu alıştırmak bir tür manipülatif çaba tabii o roman.
Şimdi ben başka yere geleceğim.
Bütün romanlarda o var Dan Brown'da.
Tabii. Yani internette dağılıyor ya, hani bu kadın da yazmış, bu adam da yazmış, şunlar da var. Bu hep var.
Evet, bakıyorum şimdi tweetlere hep hatırlatmalar var.
Tabii hep var ama bakın bir şey söylüyorum. Yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Ben tarih söyleyen dünyadaki tek adam.
Onu biliyoruz.
Bakın bundan bahsediyoruz biz. Herkes söyleyebilir. Virüs çıkacaktı. Yani şunu söyleyebiliyor mu birisi? Deprem olmayacaktı diye olmayacak diyebilir misiniz? Deprem olacak. Birisi çıksa dese ki yarın deprem olacak saat 13.30'da. Şimdi bu adam başka bir adam. Gözünü söyleyeyim. Yani hani başkalarıyla karıştırmayın. Burada kayıt dışı analizleri başka bir yerde. Konuklarımız da ona göre özellikle seçiliyor ve ona göre biz bir akıl hani tutulması yaşamadan bir analiz yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Bu arada düşündüm. İlk biyolojik silah nerede kullanıldı?
Çok eskiden beri var tabii bu.
Çok evet.
Şimdi senin bildiğinle benim bildiğim ayrı olabilir.
Ama ilk mesela benim bildiğim.
Başla.
Sen daha yaşlısın ondan.
Tabii ondandır.
Şey, bence
İsmail Hakkı Hoca buradayken konuşmuştuk değil mi tarihteki bu biyolojik saldırı?
Tabii sağ ol.
ya ilk bence 14. yüzyılda kullanıldı.
Kim kullanmış, kime karşı?
Moğollar. Avrupa'daki veba salgını nasıl başlıyor biliyor musun?
Gelelim tarihteki salgınlara. Benim de çok konuşmak istediğim bölüm.
Evet, Kırım'da, Kırım civarında bir Ceneviz kolonisi var. Savaşıyorlar zaten.
Hı hı.
Çin kaynaklı gene Avrupa'daki kara veba. Ve vebalı Moğollar vebalı insanları, vebalı askerleri mancınıkla İtalyanların üstüne atıyor. İtalyanlar vebayı kapıyor ve Orta Çağ'daki 14. yüzyıldaki meşhur veba salgını böyle çıkıyor. Belki de benim bildiğim tarihteki ilk biyolojik silah olmuş vebadan ölenlerin cesedi. Tabii Avrupa'daki veba salgını bayağı önemli. Çünkü Avrupa'nın üçte birini yok ediyor.
Ve Avrupa'nın üçte birinin yok olurken Ertan'ın dediği gibi de çok büyük sosyal değişim getiriyor peşinden.
Evet, sonrasında nasıl bir süreç başladı?
Yani asaletin yıkılması, ondan sonra burjuvazinin yükselmesi tabii çok daha hızlı oluyor. Bu tür olayların ta senin Fransız devrimine gelene kadar o yolu en çabuk açan kara vebadır tabii.
Tabii.
Yani bir de insanlar dinden ümidini kesiyor o dönem. Kardinaller ölüyor, piskoposlar ölüyor. Hani Avrupa'nın hızlı değişimine neden oluyor. Bir Moğol'un attığı mancınıkla attığı cesetle başlıyor bütün süreç.
Şimdi biraz daha eskiye gidelim mi?
Hocam şey soracağım.
Evet.
Hıyarcıklı veba, kara veba gibi farklı adlandırmalar var. Farklı tarihlerdeki farklı veba salgınlarından mı bahsediyoruz?
Tabii tabii. Ondan
Heh.
Tabii bu kara veba dediğimiz şey ölü simsiyah oluyor.
bahsediyoruz. Tabii. Şimdi
Hatta melankoli siyahı zifir.
Black Death diyorlar.
Evet.
Hmm.
Onunla karşılaştırılır ölümün siyahlığı. O siyah şey yani yüz ifadesiyle kara veba oluyor adı. O zamanki şey
Ve tarihleri farklı.
da
Şimdi biraz daha eskiye gidelim. Tabii ben yaşlı olduğum için daha eskiye gidiyorum. Milattan sonra 164 Ming Hanedanlığı. Şimdi 300 yıllık büyük bir hükümdarlık ve imparatorluk. Ardından şöyle bakıyorsunuz ki nüfusun %20'sini etkileyecek. Daha sonra bazı bölgelerde %20, bazı bölgelerde %40'ını etkileyecek bir veba salgını başlıyor. Nerede? Ming Hanedanı. Şimdi bakın, bugün programda daha çok şunu konuşacağız. Hani içeride de sormuş olduğum Beyza sorunun cevabı. Bundan sonra ne olacağı konuşacağız. Yani bir akıl bu herhangi bir salgını tetiklerse veyahut da kullanırsa,
kullanırsa.
Ki kullanmak amaçlı çıkmadım zaten, bir de o da var.
tabii iki tane. Yani ya tetikleyecek, yani bu ne demek istiyoruz açalım.
Ya da belki de öyle.
Birisi bunu laboratuvarda üretmiş, kullanmış olabilir veyahut da çıkmış olup kullanmaya çalışmış olabilir.
Biraz daha eskiye gidelim o zaman. Milattan önce 400 küsürlü yıllara.
Tamam.
Atina'nın en parlak dönemlerindeyiz. Perikles zamanı. Afrika'dan bir gemiyle bir salgın geliyor. Atina'nın bütün nüfusunu kırıyor. Perikles veba o da. Hıyarcıklı veba oydu sanıyorum. Ve Atina'nın nüfusunu tamamen üçte ikisini falan kırıyor. Perikles de ölüyor. Yani lider ölüyor orada. Onu şey çok güzel anlatır Cevat Şakir. Bizler Anadolu'da Cloaca Maxima Büyük Lağım Teşkilatı varken der, Sokrat entarisini kaldırıp ihtiyacını gideriyordu der. Gerçekten de Atina'da lağım sistemi olmadığı için veba bir anda kasıp kavuruyor ve Yunan siteleri arasında Atina bütün üstünlüğünü kaybediyor.
Yani büyük bir değişim oluyor zaten.
Hmm.
Atina'nın koruduğu bütün şehirlerde çöküyor teker teker.
Şimdi bunları arkasındaki yapıları incelemek gerekirse milattan sonra 164 dediğimiz tarihte %20 ile bazı bölgelerde %40 kadar insan ölmüş. Bunun ardından hemen yani bahsettiğimiz veba salgınının ardından şunu görürsünüz.